Babalar anneler kadar hani bu konuda başarılı olmadığını birçok hani videoda, internette de bulduğumuz görüntülerle biz de kanıtlamak istedik. Şimdi anne bebeğini beslerken işte elimizde bir görüntü var, verelim. Mesela normal bir anne bebeğini böyle beslerken baba nasıl besliyor görelim. Ondan sonra anne çocuğuyla bilgisayar başında. Baba nasılmış? <laughs> Canım.
Çocuğun üstüne koymuş. Mouse'u.
Mousepad olarak da.
Mahsus yapıyor bunu ya.
Anne bebeğiyle uyurken,
Ya
baba uyurken, anne bebeğini yıkarken, babayı görelim. Babayı görelim. <laughs> En sonda anneyle çocukları fotoğraf çektiriyor. Baba. <laughs>
bu ne ya artık ya?
Ya gerçekten.